Günaydınlar. Hayırlı sabahlarınız olur inşallah. Size sabahleyin kalkıp çiçeklerimle günaydın dedim. Biraz onlarla konuştum, sonra size çekeyim, göstereyim nasıl olmuşlar, güzeller mi? Ektim. Bunlar benim her şeyim. Biraz daha almamız gerekiyor. Şuraları dolduracağım. Şunların güzelliğine bakın ablaları, abileri. Şunlar o kadar hoşuma da gidiyorlar. Bunlar açtıkça benim neşem yerine geliyor, huzur veriyorlar bana. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her şey yolundadır inşallah. Bizleri sorarsan hamdolsun, bizler de iyiyiz işte. Çiçeklerle, bayram temizliğiyle uğraşıp duruyoruz. Böyle bahçemde uğraşıp duruyorum. Bir bayram otları da kesilmesi gerekiyor. Eşim kesecek herhalde bayrama. Allah'ın izniyle. İlker Bey lahanalarla uğraşıyor.
Şunu ne yapayım Emine? Şu aradakini de alayım.
Hangisini? Onu nereye ekeceksin? O yana mı?
Ora var, şura var.
Burada bir tane var küçük bak.
Hı?
Küçük var burada bir tane.
Yanda mı?
He.
Ha, o zaman onu şuraya ekeyim. Şu araya.
Evet. Araya ek.
Şey açayım önce de. Bel iyi oldu ha, aldım.
Evet.
Bayağı işimize yarıyor. Hangini? Şurada bir tane alacaktım. Hangisiydi? Şuydu değil mi?
Evet.
Bu da biraz sıkıntılı ama olur herhalde. Ha, gübre vermemiz lazım hemen.
O özel aldığımız topraktan, gübreden koysak mı bunlara? Sen koymuştun değil mi?
Böyle koydum.
Orada bir kurt gördüm sanki dersin.
Ne yapacağım biliyor musun? Ee, o şeyden su yapayım bunlara. Tepene dökeyim. Burası gübreli aslında. Niye böyle oldu bilmiyorum lahanalar.
Gübreli değil, ne bileyim ben.
Bu sene hiç güzel olmuyor.
Hiçbir şeyimiz güzel olmadısa.
Bahçede de öyle hiç salatalar. Yani şey gittik ya.
Ha.
Pek keyifli değiller hiçbir şey.
Aha.
Bu sene buralarda Yağmurdan mı ya? Şeyden mi ya?
Ama kimisi bilmem şeyinkiler güzel olmuş Serpil Hanım'ın.
Havadan herhalde ya. Soğuk oldu hava hep.
Bu sene e, ilk senesi çok güzel olmuş marulları.
Ha, bizde mi sıkıntı var hemen?
Hiçbir fikrim yok.
He.
Hiçbir fikrim yok.
Ne dedim, bir tane daha demiştim. Onu nereye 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 diksek?
Yok.
Şuraya bir tane daha dik demiştim.
Yok, orada var küçük. Bak orada küçük var. Onu bırak.
Ha, şunu mu?
Şu küçük var burada ya.
Onu mu oraya dikeyim şuraya?
Dursun orada o. Karıştırma onu abi. Babası karıştırma, büyüyecek inşallah.
Tamam.
Ya biraz büyüselerdi yoksa bayrama şeyler, lahanalar çıkardı ama bu sene hiç büyümediler ya.
Onlara şimdi
Gübreli de toprağımız niye böyle oldu bilmiyorum. Ölü gibi.
bunların diplerini böyle mi yapacağız?
Evet, toprak dolduracağım.
Az hava alsınlar diyor ha.
Evet. Annem öyle ekilerdi.
Tamam.
Yani domateslerde de şurada vardı. Yani do- domateslerin bunu kırmam gerekiyor. Kırıyorum devamlı. Ama bunlar çok büyüdü ha. Pembe domates.
İnşallah olur.
Pembe domates maşallah çiçek açmış ama bilmiyorum artık. Onun dibine çok atabilirsin toprak.
Şöyle.
He. Bilmiyorum annem öyle yapıyordu. Ben bu sefer
Toprak yumuşak, güzel toprak.
bitiremedim. Yok, bu taraf güzel.
Hı?
Bu taraf güzel.
Güzel güzel.
Ama bilmiyorum.
Bunlara şey dikeceğiz şimdi. Sen kopar.
Sırf. Ha, ben kırdım şeysini. Orada da bir tane vardı, onu da kırdım.
Bakarım şimdi ben kollarını kırarım. Kol bırakmam onlara. Ne güzel domates koktu.
Mis gibi. İşte bunlar açtı. Bunlar aslında sonradan almıştık. Ne biçim oldular? Sen almışsın hatta bir yerden. Tamam gel. Geç. Geç. Daracık yer. <laughs> İki kişi geçemiyoruz.
Bahçe burası değil mi?
Hadi hayırlısıyla. Ne yapalım? Bu kadar da yeter.
Anlasın şey. Peşin dibinde dolandığımızı.
He. Otlarını koparacağım. Baksana geçen seneden, önceki seneden bir acayip domates, küçük domates atmıştı buraya. Komşu tohum. Onlar hiç güzel değil. Çeri diyor da ben öyle domates, yabani domatesi bir küçücük küçücük bir şeyler. Çeri domatesini severim de onlar hiç güzel değil.
Suyu bu.
Lahanaların da her yerine gitmiyorsun. Niye? Onu da anlamıyorum. Altını da temizledim.
Ah, elledim hepsinin dibini, birazcık kazıdım.
Evet. Evet arkadaşlar.
Şey mi dökelim onlara? O ilaçlı gübreli sudan mı dökeyim?
Gübreden döker. Evet.
Dipleri yapayım sadece lahanalara, bir de onlara dökeyim değil mi?
Evet.
Salatalıkları yapacağım mı?
O bir şeyi az az diplerine dök dedi şey.
Ben dökmeyeceğim. Şey yapayım mı böyle? Bu mesela onlarla diktik burada olmadı. Ha.
Ha, tamam.
Diğer biberlerle aynıydı bunlar.
Olma. Evet. Ne, üç burun muydu?
Hı.
Hadi dolmalık biberler de olur herhalde.
Almıştım. Tamam, açtım diplerini. Böyle bir şey.
Bir tane de orada azıcık var bak.
He?
Bir tane de şurada var.
Nerede?
Aha bu. Bak görüyor musun? Şu. Üstüne.
Ha, burada da var değil mi?
Naneleri kesip de kurutacağım. Kurutmasını da becerebilirsem.
Oh, nane koktu. <laughs>
Evet, naneleri kurutacağım. Veririz birine. Aa Ayşem.
Tamam.
Veririm onları.
Salatalıklara bir şey yapayım mı?
Salatalıklara bilmiyorum ki.
Yok ya, bunlar da. Bir çilik var şey zaten bunlar.
O tarafa bak şimdi. Şuraya çok su geliyor. Nereden geliyor anlamıyorum.
Şey ya, me meyilli ya aşağı doğru belki.
Hortumdan değil. Bütün hepsi mi geliyor? Göl oluyor orası arası.
Hmm.
Salatalıklar çiçek açtığını gördün.
Tamam, güzel.
Hadi inşallah.
Bunları ilaç şey, gübreli su yapacağım. Sırf bunları yapacağım.
Evet, sebzelerin hepsini de.
Hepsini
Tamam.
bak nerede burada.
Hadi sana kolay gele. Maydanozlarımla kapayım. Hayırlı akşamlarınız olur inşallah. Arkadaşlar bayram temizliği. O bu. Bitiremedim. Çamaşır.
Acaba şeyden mi olmuyor? Bu çiçekler için. Onlar oluyor mu acaba?
Oluyor oluyor. Sebzelere de dök dedi abla.
Bir kaşık değil mi? Beş litre.
Evet. Bir tatlı kaşığı. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olun. elli dörde çıktık. Sakarya'yız. Artık bundan sonra altmış bir tabii ki yükselmemize çok seviniyorum. Çok mutlu oldum. Acayip. Allah razı olsun. Beğenmeyi, abone olmayı. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Çok mutlu beni edersiniz. Hepinizden Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Hayatım hayırlı akşamlar de.
Yaptım. İyi akşamlar. Akşamlar iyi. Sabahlar kötü.
Babası yapraklarına iyi.
İyi, ne yapayım canım? Yaprağım yaprağa geldi işte.
Hadi inşallah bol bereketli olur Allah'ın izniyle.